Ee, değerli konuklar, e, biraz önce sürçülisan ettim. Kendisini gördüğüm için direkt Karşıyaka Belediyesi diye e, ifade ettim. E, şimdi e, kendisini davet ediyorum. Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Mutlu Akpınar'ı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Evet, çok değerli sempozyum izleyicileri. Öncelikle Ege Üniversitesi'nin bu sempozyumuna, ikincisini düzenlediği sempozyuma davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Çünkü Karşıyaka bu konuda gerçekten öncü bir kent ve biz de bir yıllık görev süremiz içerisinde de bu öncülüğe devam etmeye çalışıyoruz. Hep birlikte işbirliği içerisinde üniversitelerimizde, sivil toplum örgütleriyle, e, il trafik müdürümüzle bunu en iyi şekilde yerine getiriyoruz. Evet, bir anonim bir söz var. Belki daha önce söylenmiştir, ben çünkü yeni katıldım sempozyuma. Bugün bir de meclis günümüz olduğu için ben özür diliyorum. Yani çok böyle sıkıştırarak geldim buraya da geciktim de. E, bisiklet hayat gibidir. Pedala basmayı bırakırsanız düşersiniz. Evet, gerçekten böylesi güzel bir söz. Çünkü e, bisikletin hayatımızda aslında çok önemli e, bir yer e, tuttuğunu da e, özetleyen bir e, söz olduğunu düşünüyorum. Hepimizin sonuçta çocukluğunda, biraz önce sevgili kardeşim de söyledi, kızına o bisiklet sürmeyi öğrettiğini. Hepimizin çocukluğunda bu güzel anılar vardır. O e, bisiklete bindiğimizde arkamızdan annemizin, babamızın, dedemizin tuttuğunu, sonra bir anda bıraktıklarında gerçekten yaşama böyle uçuyormuş gibi gitme hissini hepimiz e, yaşamışızdır. Ve yani her birimizde pedale bastığımızda ayrı bir heyecan hissediyoruz. Ne yazık ki bugün sempozyum düzenliyoruz. Yani bisikletle ilgili sempozyum düzenliyoruz. Türkiye'de daha birçok sempozyumlar da düzenleniyor. düzenleniyor. Kenti bozan biziz, şimdi düzeltmeye çalışan yine biziz. Hayatın her alanında olduğu gibi. Ben bugün Türkiye'nin bu kadar plansız gelişmesinin ve bunları tartışır noktada olmamızın temel sorumluluğunun ben siyasetçilerde olduğunu düşünüyorum. Yerel yöneticilerde, özellikle yerel yöneticilerde olduğunu düşünüyorum. Ve vizyonsuz yerel yöneticilerde olduğunu düşünüyorum. İzmir yaşanılası bir kent. İzmir e, dünyada çok özel kentlerden bir tanesi.
İzmir hayalleri süsleyen bir kent. İzmir geleni büyülediği kadar gelmeyeni de büyüleyen bir kent. on sekizinci yüzyılda İzmir'in haritası resmedilmeye başlanıyor. Bir sürü dünyaca ünlü coğrafyacılar haritayı resmederken bunların içerisinde en ilgi çekeni o dönemin ünlü coğrafyacısı Barbier de Bocage'ın çizdiği resim. Neden mi? Çünkü Barbier de Bocage hiç gelmemiş. Hayalinde İzmir'i resmetmiş. Böyle güzel bir kentte biz yaşıyoruz. Ama bu kentin gerçekten değerini biliyor muyuz? Ne yazık ki bilmiyoruz. Ve yetmişli yıllardaki imar plan uygulamalarıyla bugün yaşanılası olan İzmir gittikçe bozulmuş ve yeniden şimdi ayağa kaldırmak için uğraş veriyoruz. Tabii ki zor bir uğraş bu. Geçmişte yayalara bile, çünkü trafik bu kadar yoktu, nüfus bu kadar fazla değildi. Yayaları bile düşünülerek kent planlanmamış. Sadece bin dokuz yüz elli yılından sonra başlayan, aslında emperyalizmin Türkiye'ye baskısıdır bu. O lastik taşımacılığını özendiren işler ne yazık ki bizi bir anda e, bisikletten, bir anda toplu ulaşım araçlarından, yani e, trenden, tramvaydan koparıp araçlara yöneltmiştir. Ve bugün de herhalde İzmir'deki İl Trafik Müdürüm vermişlerdir o bilgileri. İzmir'de nüfusa oranla baktığınız zaman ciddi bir araç sayısı vardır. Ve otopark sorunu çıkıyor ister istemez. İşte kentler böyle düzensiz planlandığı için de ne yazık ki yurttaşın da hiç olmazsa içinde birazcık bisiklet binme hevesi olan, hem spor olarak gören hem de yaşamını bisikletle sürdürmek isteyen yurttaşlarımız da bu anlamda gerçekten zorlanıyor. Biz Karşıyaka Belediyesi olarak özellikle son bir yıl içerisinde bisiklet yollarını arttırabilmek için çalışmaları yapıyoruz. Tabii ki zorla yapıyoruz, zorlanıyoruz. Bunu başarmanın tek yolu var. İlçe belediyeler ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte tabii ki bunu planlarken kenti doğru planlamak gerekiyor. Kentsel dönüşüm ve yenileşmeyi sağlarken e, sadece yaşam alanlarında otoparkı planlayarak değil, dinleneceğimiz alanları, spor alanlarını planlayarak değil, bisiklet yollarını da sonuçta planlayarak biz dönüşümü sağlamalıyız diye düşünüyorum. Karşıyaka İzmir'deki en şanslı ilçelerden bir tanesi.
Yaklaşık Alaybey'den Sasalı'ya kadar yirmi kilometrelik bir kesintisiz bir bisiklet yolu var. Ama biz bunu sadece kesintisiz oraya bisiklete binmek için bir yol olarak değil, kentin içerisinde de sokaklarında yurttaşın çok rahatlıkla bisikletle gezebileceği, işine, evine e, gidebileceği e, bir e, hale getirmek istiyoruz. Ben de bir bisiklet kullanıcısıyım. Anılar anlatacağız şimdi böyle, yani hem de dostane bir sohbet olsun. Nasıl olsa Bornova Başkan şey, e, e, Olgun e, onu e, Olgun'un yerine anlattın sen öyle. Ne, sonuçta hep hayaller aynı. Yani tasarım, kentsel tasarım müdürümüz anlattı. Ben de bisiklet kullanıyorum. Bir gün gazeteci ismi vermeyeyim, televizyonda izliyorum. Köln Belediye Başkanı'nı övüyor. Ya kardeşim Köln'e ne gerek var? Burnun dibinde Karşıyaka Belediye Başkanı var. Köln'ü özendireceğine Karşıyaka Belediye Başkanı biniyor işe yani. Hani bunu da sadece kameralar çeksin ya da basına haber paslayalım diye binmiyoruz. İnandığımızı içimizden geldiği için biniyoruz. Ama Köln'e özeniyoruz. Ya da Amsterdam'daki işte siyasetçiye özeniyoruz biz. Aslında yani öz, bu özentiyi eğer özentiyse, özenti olacaksa biz sonuçta kendi rol modellerimizi de oluşturmalıyız. Ben bir olay yaşadım. Biraz önce arkadaşlarım dışarıda e, röportaj yaparken söyledim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Biz de sanki yani sonuçta burası değil yani. Burası zaten bisiklet seven insanlar, binmeyi isteyen insanlar ama genelde şöyle topluma baktığın zaman bisiklete bindiğinde bir yerin eksilmiş gibi falan görüyorsun ya. Yani toplumda bir zihninde bir değişiklik de yapmak gerekir. Yani bir yeriniz eksilmiyor. Yani lüks bir arabaya bindiğiniz zaman size bir paye vermiyorlar yani. Bir gün bisiklete biniyorum. Bir abla durdurdu beni. Başkanım dedi, bir dakika size bir şey söylemek istiyorum. Buyurun. Size çok teşekkür ediyorum dedi. Eşim de dedi sayenizde bisiklete binmeye başladı. Ne güzel dedim, ne mutlu. Hanımefendi eşine demiş ki ya bak Mavişehir'de oturuyoruz. İşte çarşıya giderken hani bisikletle git. Demiş ya olur mu demiş ya. Rezil mi edeceksin beni? Bineceğim şuradan bisiklete. Gideceğim orada millet gülecek bana bir de. Olmaz demiş, bilmem demiş. Bir yere eksilecek abinin herhalde. Sonra benim bu şey olunca görünce o da dedi ki bak demek ki her zaman biniyorsunuz siz. Gazetede görmüştüm ben ama başka zamanlarda da karşılaşıyorum. Gitmiş eşine demiş ya koskoca belediye başkanı biniyor demiş. Ya sen ne oluyorsun? Niye binmiyorsun kardeşim demiş bak belediye başkanı binerken ve binmeye başlamıştı. Doğru. Hatta birinde de bisikletini bizim zabıta arkadaşlarımız Sök, e, almışlar, yanlış bir yere koymuş, e, götürmüşüz, tekrar da teslim ettik. Yani insanlara özendirmek gerekiyor. E, ve hayretler içerisinde insanlar kalmamalı. Bu pazar inşallah sen de o günleri görürsün Denizciğim. Benim kızım on iki yaşında. Onun ismi de Deniz. E, Deniz'le beraber e, baba kız e, bisikletimize bindik. Sasalı'ya doğru gidiyoruz. Sasalı'ya yaklaştık. Orada insanlar piknik yapmak için işte iniyorlar. E, kusura bakmayın böyle. Ana belediye başkanına bisiklete iniyor diyor. <laughs> Deniz dedi ki baba niye anormal bir durum mu var burada? Hani bisiklete binmek tuhaf mı yani? Yani gerçekten özendirmek gerekiyor. Ama bunu yaparken aslında e, bisiklet yolları evet gerekli. Hani diyor ki insan ya yol mu var da biz bisiklete bineceğiz? Vallahi önce bence kültür haline getirmek gerekiyor bu işi. Yani bir yaşam biçimi haline getirmek gerekiyor. Yani rahmetli dedem Velespit'i bize aldığında, onda yeni öğrendim, Velespit mi? O Velespit diyordu. Ne kadar? O, ha?
Velospeed. Velospeed diye, Velospeed.
Velosipit, Velespit diyordu dedem. Yani e, aldığında o, o, o dönemde tabii ki bundan yirmi, yirmi beş, otuz yıl önce daha fazla bir e, kullanım vardı. Ama günümüzde ne yazık ki bu e, kullanım e, gittikçe e, azalıyor. E, biz biraz önce de ifade ettiğim gibi sonuçta kenti doğru planlamalıyız. Bir yaşam biçimi haline getirebilmek için de örnek davranışlarda bulunmalıyız. E, bu kadar karbon salınımının yüksek olduğu bir süreçte kentler hem çevreci yaklaşım açısından hem de sağlık açısından e, ben bisikletin özendirilmesi e, gerektiğine e, inananlardanım. E, biz bu anlayış içerisinde bir yıllık e, görev süresi boyunca da e, iki bine yakın estetik görünümlü bisiklet parkı yaptık. Hani Avrupa'dan örnek vermişsin değil mi Denizciğim? Tamam. E bir slayta Karşıyaka'ya koy. Tamam. Teşekkür ederim. Ee, iki bine yakın bisiklet parkı yaptık böyle. Sahilde Alaybey'den Sasalı'ya kadar kesintisiz yirmi beş kilometre bisiklet yolumuz var. Biraz önce de ifade ettim. Bunu ara sokaklara ve caddelere de yaymak için çalışıyoruz. Ee, bisiklet geçişini yine kolaylaştırmak için duba e, sistemleriyle önlemler aldık. Belediye bünyemizde İzmir'de sanıyorum ilk defa olduğunu biliyorum. Bisikletli zabıta timi e, oluşturduk. E, İl Trafik Müdürlüğümüzde bisikletli e, polis memurlarımızla ilk defa e, Karşıyaka'da birlikte o işbirliği içerisinde e, hayata geçirdik. E, yine sivil toplum kuruluşlarıyla ortaklaşa bisiklet turları düzenledik. Özendirmek ve yaygınlaştırmak için de büyük bir çaba sarf etmeye devam ediyoruz.
E, son sözlerimde şöyle bitirmek istiyorum. Nazım Hikmet'in bir sözü. Çünkü kısa kısa kesmek istiyorum. Zamanı hem doğru kullanayım hem de meclis toplantım var.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bağışlarsanız beni ayrılacağım. Hakkındır yaramazlık, dik duvarlara tırman, yüksek ağaçlara çık. Usta bir kaplan gibi kullansın elin, yerde yıldırım gibi giden bisikletini diyor usta, e, büyük usta Nazım Hikmet. E, hepinize e, bu sempozyuma katıldığınız için e, ben de teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için de başarılı geçmesini diliyorum. E, bisikletli bir yaşam ve bol bisikletli günler diliyorum hepinize. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan, küçük bir ekleme yapmak istiyorum.
Duruyorum.
Aslında bu platform özgül ağırlığı, bisiklet kullanıcılığı anlamında özgül ağırlığı çok yüksek bir platform. Karşıyaka Belediyesi'nin önümüzdeki yıllarda bisikletle ilgili yapmak istediği projelerde önerileriyle, e, teknik altyapısıyla destek olabilecek bireyleri de içeriyor. Bu konudaki e, kooperasyon yaklaşımınızı paylaşırsanız, yani evet biz üniversiteden, sivil toplumdaki arkadaşlardan e, destek alabiliriz, öneriler alabiliriz derseniz sanırım e, geleceğe çok daha e, güvenli bir daha adım atmış oluruz.
Evet. Evet, evet. Biz zaten o işbirliğini konuşmamın başında söyledim.
Açık.
Sivil toplum örgütleri ve üniversitelerimize her zaman o işbirliğine hazırız.
Çok teşekkür ediyoruz. O özgül ağırlığı yüksek grup orası işte. Deminden beri <laughs> sıkıştıranlar.
Ne oldu? Zab- zabıta bisikletinizi almadı değil mi? Öyle bir şey yok. Zabıta bisikletinizi almadı. Ha tamam iyi.
Pınar Hanım, isterseniz sizinle başlayalım. Buyurun.
İsterim, çok isterim. Çok güzel bir şey söylediniz. Ee, dediniz ki ben örnek bir belediye başkanıyım. Diğer belediye başkanları da benden örnek alsınlar. Özendirici davranışlarda bulunmak önemli dediniz. Ee, belediye çalışanlarını en azından havanın güzel olduğu bahar ve yaz aylarında bir gün bisikletle işe gelmeye zorlasanıza.
Zorlamam, onlar gönüllü olarak gelirler.
Bunu zaten yapıyorlar mı?
Bizim e, biliyorsunuz bu bisim projesi e, devreye girince karbis diye bizde de bir sistem vardı. Tabii orada sonuçta ilçe, büyükşehir bir karışıklık olmasın diye biz karbis bisikletlerini e, geri çektik. Bisim devam ediyor. Ama o karbis bisikletlerini de e, Seferihisar Belediyesi'ne verdik bir kısmını. Seferihisar'da öyle bir özendirme olsun diye. E, başarılı öğrencilerimize dağıttık. E, bir kısmını da e, sonuçta bekletiyoruz. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi e, ayın personeline, çalışan personeline hediye ediyoruz bisikleti.
Tamam, kullanıp kullanmadıklarını da sormak.
Onu hiç merak etme. Şey, e, ne o G P R S'le takip ederiz.
Ben de küçük bir şey ilave etmek istiyorum. Bu kadar şey konuştuk. Dünyada bisiklet turu yapan bir sürü bisikletçi var. Türkiye'de bisiklet Yapan bir sürü bisikletçi var. Şehir şehir dolaşıyorlar. Ama bunların konaklamaları, yani bu lafı e, sizi yakaladık, size söylüyoruz ama e, bir şey vardır hani kızım sana söylüyorum, belediye
Tabii lütfen. Yok ben zaten hep, ben alıyorum hepsini. Merak etme.
konaklamaları için kamp alanı yok.
Evet.
Bisiklet kampı yok maalesef. Gelenleri arkadaşlar evlerinde ağırlıyorlar. E, işte duş, tuvalet, bir sürü şeyini kullanıyorlar. Yani biz ondan asla şey değiliz. E,
Kaç kişi geliyorlar?
bilemediğiniz kadar aslına bakarsınız.
Belirli sürelerde mesela her ay buraya e, yurt dışından tur yapmak için gelen insanlar var. Biz hep onları kendimiz ağırlamaya çalışıyoruz.
Tamam, ben ev sahipliği yapayım o zaman.
Yani siz de yapabilirsiniz de ortak bir alan oluşturulabilir.
Bizim Yamanlar piknik alanımız var. Yani çadır...
Adam buraya kadar gelmiş, ondan sonra orayı nasıl bulacak Allah aşkına? Arabayla
Ben önerdim yani, ben söyledim işte yani bak. Tamam, doğru.
Bu konuda bir adım atarsanız biz de size
Tabii. Teşekkür ederim.
yani biz sizi destekliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Buyurun.
Bu fotoğrafınızda bizimle beraberdiniz işte. Siz evinizden Mavişehir'e şeyden alıp e, iş yerinize kadar gelmiştik, belediye binasına kadar.
Evet.
Yani onun dediği gibi Pınar'ın bütün belediyeye yayabilirsek çok iyi olur. Bir de Büyükşehir'le beraber götürüyoruz. E, Eylül ayında Otomobilsiz Kentler Günü var. Bir gün e, Mustafa Esra Dağıtacak yolları kapatılacak Alsancak'ta. Sizin yani Karşıyaka tarafında da bu günü kutlamak için meclisle beraber e, bir çalışma yapılırsa en işlek caddelerden birisini kapatıp sadece o gün bisikletli yaya açma e, uygulaması yapılıyor. Ve sizin yani Karşıyaka için
Pardon, hangi gündeydiniz?
yirmi iki Eylül günü. Her sene yirmi iki Eylül'de Otomobilsiz Kent Günü diye bir gün var.
yirmi iki. Tamam. Tamam. Tamam.
Karşıyaka'da en işlek caddelerden birisini kapatıp bunu yapabilirseniz eğer farkındalık ve kültür yaratmak için e, iyi bir fırsat olabilir.
Olur. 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 Tamam.
Fazla da sıkıştırmayalım.
Haberleşelim.
Bir de ben sıkıştıracağım çünkü. Ee, Sayın Başkan.
O şey, bir ilk önce arkadaşım kaldırdı ama tabii arkalar biliyorsun memlekette zor görülüyor.
Buyurun, buyurun, buyurun hocam lütfen.
Ben Mustafa Berkansel, Ege Üniversitesi öğretim üyesiyim. E, aynı zamanda Karşıyaka e, vatandaşı, Karşıyaka'da yaşıyorum.
Egebis projesinin parçasıdır kendisi.
Özellikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu projeye katkı verdiğiniz için. Bornova Belediye Başkanımız da bu tür projelere çok destek veriyor.
Evet.
E, fakat ben elektronik mühendisiyim. Edebiyattan çok iyi anlamıyorum. O yüzden ben e, geçen sene e, geçen sene yapılan bisiklet sempozyumunda da e, görev almıştım organizasyonunda. E, iki belediyeye de şunları sormak istiyorum. E, birincisi e, Bornova Belediyesi'ne ben Bornova Merkez'den Ege Üniversitesi'ne ne zaman bisikletle güvenli olarak gideceğim? Yollar ne zaman yapılacak? Tam tarih kaç kilometre olacak? Bunları net olarak bize en azından iki bin on altıda yapılacak bisiklet sempozyumunda söylemesini istiyorum. Karşıyaka bu konuda çok daha ileri durumda, yollar var sahilde ama park problemimiz var başkanım. Yani birçok insan apartmanda oturuyor. Dolayısıyla bizim güvenli park yerine ihtiyacımız var. Bu konuda Erol Bey'in, Erol Aydın'ın çok değerli, e, işte pazar günü bisikletlerini özendirmek için yaptığı çalışmalar var. Bütün insanlar Birçok arkadaşımız bisikletle ilgili çalışmalar yapıyor ama park yeri, güvenli park yeri Karşıyaka için büyük bir problem. Yani sokak hayvanları için bile bir barınak yapan hassas bir başkan olduğunuzu biliyorum ama bununla ilgili önümüzdeki seneye kadar ne yapılabilir? Ben bu konuda da katkı vermek isterim.
Biz de yoralım.
Ee, sizden bu söz bekliyorum.
Sizde bir şey varsa, öneriniz varsa da seve seve yerine getirmek isteriz.
Teşekkür ederim.
E biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı elli birinci kıtalar arası bisiklet turunun yedinci etabı Karşıyaka'da bitti. E, ve Bisiklet Federasyonu Başkanı aynen şu ifadede bulundu. Yani çok önemli bir organizasyon sonuçta, yani elli bir yıldan beri devam eden. E, Antalya'da kimse yokmuş. Yani geçerken hiç kimse oralı bile olmamış. Alanya keza aynı şekilde. Biz dedi bir Şanzelize'de böyle karşılanıyoruz dedi. Bir de Karşıyaka'da böyle karşılanıyoruz dedi. Ben dedim ki o zaman yedinci etabı değil finalini karşı, Karşıyaka'da yapalım. Daha uygun olur diye. Biz ona da talip olduk. Çünkü e, biz başarırız. En iyisini de yaparız diye düşünüyorum.
Buyurun hocam.
Ben Sayın Başkan'a çok teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel e, mesajlar var. Rol model olmak gibi, e, şehrin e, e, bir öncü olması gibi. Ben geçen sene Cannes'a ve Nice'e gittiğim zaman Nice'te geziyorum sahilde. Dedim burası eski kordon. Aa, burası Karşıyaka. Aklıma ilk o geldi. Dolayısıyla bu kadar benim lisede yıllarımda Karşıyaka'da herkes bisiklete binerdi.
Evet.
Yani Karşıyaka inanılmaz özel bir yer hakikaten o konuda. Geçen sempozyumda da ben belediye başkanlarına şu soruyu sordum. Güvenli yolların engellerinden birisi köpekler. Onlardan kurtulmak için projeniz var mı? Bunu ben rica ediyorum sizden. Çünkü bir toplantı, sonraki toplantıya ben Hayvanları Koruma Derneği Başkanı'nı da çağırıyorum. Ee, dolayısıyla bu köpekler bizim her yerde bisikletlileri tehdit ediyorlar. Karşıyaka'da ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hafta sonu e, biz de Sasal'a giderken tam organizenin önünde, giden varsa bilmiyorum, orada bir abi köpekleri besliyordu tavuk etleriyle. yedi sekiz tane var. Geçelim geçmeyelim. Bekledik, yemeye başladıklarında geçtik. <laughs> Rahat ettik yani, çünkü direkt koşuyorlar peşinizden. Ee, e, tabii yani biz belediye olarak özellikle e, bu çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. E, bütün belediyelerimiz aynı sıkıntıyı yaşıyor. Bu yasadan kaynaklanan aslında bir sıkıntı. Çünkü e, biz e, sokak hayvanını e, sadece alıp kısırlaştırabiliyoruz, aşılarını vurabiliyoruz, numarasını kulağına takıp aldığımız yere götürüp bırakıyoruz. Onun dışında onu alıp da bir barınağa veya başka yere götürme gibi bir durum yok. Ee, ilk belediye başkanı olduğumda e, bir abla belediyeyi bastı bu yüzden. Yani o da bizim veterinerlik e, aşısını yapmak için götürmüş. İsmini de söyledi, şimdi hatırlamıyorum. Bulun bana onu. Abla buluruz, sakin ol. Kim olduğunu bilmiyorum. Yani nerede, bir de isim yani bir şey, yabancı bir isim.
Ee, hani köpek ismi değil yani, bir hayvan ismi değil. Ben de hani bir insan, ablacığım bir sakin ol, buluruz. Çıldırıyor yani. Bulacaksın onu diyor. Ablam bulacağım. Aradım yani özel kalemi, vallahi ben başkanım öyle birini tanımıyorum dedi. Ya neyse ara dedim, birilerine sor yani böyle nerede, Aksoy'da. Sakinleştikten sonra söyledi bir köpek olduğunu. Bunların hepsi hayvanseverler biliyor. Bir tanesi eksildi mi belediyeyi basıyor. Yani böyle bir durum var yani. Arzu ederseniz böyle bir şeyde buyurun belediyede birlikte <laughs> ben derim bu derim, ben değilim <laughs> hocam derim. Ondan sonra artık <laughs> siz, siz bulun çözümünü. Yani onun bir çözümü ne yazık ki yok. E, tabii ki yani Avrupa Birliği yasası öyle değil mi Denizciğim? Doğru. Evet, böyle bir mecburiyetimiz var yani.
Bir de
Alıyorsunuz, tekrar aynı yere bırakıyorsunuz. Eksildi mi de gerçekten hesap soruyorlar.
ha, hem hem de yollar var.
Ben de kedi evi yaptım mesela, villa yaptım, kedi evi yaptım.
Hem eksiltmeden
İşte balıkçı parkını düzenledik onlar. Evet.
e, eksiltmeden yollar denediğinizi biz de takip ediyoruz. Zamanı iyi yönetmek adına ben e, küçük bir hatırlatmayla sizi uğurlayalım.
Ben teşekkür ederim.
Meclis toplantınız varmış. Ege Üniversitesi altmışıncı yılını kutluyor. Girişte küçük e, e, stickerlarımızdan da var.
Aldım.
Biz Ege Üniversitesi Bisiklet Topluluğu olarak altı bin kilometrelik bir Türkiye turu yapıyoruz. Ve bu turun üç etabını e, Aksel'in de desteğiyle tamamladık. Geçtiğimiz yıl e, Bornova'nın da, Bornova Belediyesi'nin de desteğiyle. E, önümüzdeki parkurlarda, etaplarda Karşıyaka'yı da yanımızda görmek isteriz. Teşekkür ederiz.
Umarım. Ben teşekkür ederim. Tekrar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Eh fena değil. Yüzerim, iyi bisiklete binerim, iyi handbol oynarım, iyi yaparım. Ama tabii yaşıma uygun olarak da dikkat ederim. Ee, Olgun'a sadece başlama vuruşu yapmasını söylemiştim ama o oynamaya kalkmış. Yan bağları, Olgun'un yan bağları e, e, dizi koptu. Onun için büyük bir ameliyat geçirdi. E, yaklaşık bir on beş yirmi gün önce. Şimdi koltuk değnekleriyle fizik tedaviye gidiyor. Gelirken de telefonla konuştum. Onun da selamını ileteyim. Yani e, hani başka bir program nedeniyle katılamadım, klasik siyasetçi yalanı değil, harbi fizik tedavi.
Yok, ben mazereti dedim zaten.
<laughs> Evet, onun için onu da söyleyeyim yani, tamam.
Mazereti biliyorum. Ayrıntısını vermek istemedim. Ona da geçmiş olsun dileriz. Çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Kolay gelsin. Ee, uzun ve zengin konuşması için tekrar teşekkür ediyorum Sayın Hüseyin Mutlu'ya.